Başla.
Zaten Amına koyayım durmuyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Ge- Mahallehane kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet.
Ben Furkan. Bu Emir.
Ben Emir. Bir çık lan önümden Sancar.
Arkadaşlar bu videoda
Crossbar challenge yapacağız.
Sakin ol.
yani üst direk challenge. Hadi başlayalım o zaman.
Ben bir vuruyorum aga.
Sakin olmasın.
Tam ben de son vuracağım.
Vallahi vallahi sakin evet.
Evet topun başında Furkan.
Direğe her türlü.
Oo!
Daha başlangıçta. Aga vuracağız dediğimiz zaman vuruyoruz.
Oğlum.
Bizde sıkıntı yok ya.
Al. Tam üçüncü.
Tamam hadi ben.
Arkadaşlar şimdi kamerayı devraldım ama yani. Evet Emir vuracak Hamit. Vuramaz ki bu. Ya dedim aga. Arkadaşlar yani benim gibi vurmaların imkanı yok ama. Deniyoruz.
Tamam ego kasma.
Oğlum daha tekte attım amına koyayım.
Bekle bak ben
tamam tamam. Daha tekte attım. <laughs> Düşünemiyorum ben video sonunu.
Başında mı yapsam ben?
Şş, video sonunu... <laughs> ben video sonunu düşünemiyorum ha düşünsene. Şşt, şşt.
Ben sonlara doğru Rabona.
Emir orada. Aynen sonlarda Rabona vuracağım arkadaşlar ben.
Sen vurma Rabona.
Arkadaşlar Rabona ile size bir avcılık. Aga. Arkadaşlar şimdi Ahmet vuracak. Atamaz. Ahmet bir şey söylemek istiyor musun?
Ahmet atma.
O topun eline vereceğim.
Ahmet atma.
Dedi. Oo, reis ya.
Evet.
Burada mı?
Sıra Can'da.
Türlü.
Bura mı?
Evet Can'da arkadaşlar.
Abi biraz daha geri.
Bura.
Aynen.
Yo ben sarı çizgiden vuruyorum bence.
Şimdi sana koyacağım.
Emir arkadaşlar. Hadi Can. Göster onları. Vur ağzına. Anam ya.
Evet Can ne demek istiyorsun kameralara?
Lanet olsun bu hayat.
Lanet baya.
Emir sen vurdun değil mi?
Evet. Sıyırdım benimki.
Evet şimdi Furkan geliyor. Furkan vuracak topa.
Yine atacak burada çok bal var.
Oğlum bal değil Hamit bu çocuk.
Arkadaşlar şimdilik bir şey söyleyeyim mi? Dur lan top gitsin.
Tamam ego yapma yeter.
Arkadaşlar üst direği kıracağım.
Sen vursan girmiyor ki zaten salak.
Durmuyor lan.
Oo!
Evet ne demek istiyorsun kameralara bu failden sonra?
Yaladı yaladı.
Al. Tut kamerayı.
Yaladı ya.
Salak elinle.
Arkadaşlar yaladı geçti. Yani evet Emir geliyor. Emir nasıl koşuyor görüyorsunuz. Ya abi çok yakındı. Benimki çok yakında.
Ama şöyle. Direkt şöyle vuruyorum geliyor.
Ahmet Ahmet direkt 2'de 2 atıyordum ha.
Bir an ikide iki atıyordum.
Ben birim, Furkan bir, Can sıfır.
Sola olmasa sağ.
Bu bir arkadaşlar iki.
Ne Bu bir mi lan?
O da sıfır.
Bu da vurmadı.
Hamit ya git al.
Herkes kendi topunu hadi. Yürü.
Tamam atış al.
Hadi go.
Altın alacaksın.
Herkes kendi
Herkes kendi topuna. Evet.
Arkadaşlar anlamadı galiba. Bu anlamadı.
Ne demek istiyorsunuz bu failden sonra? Kameraya hareket çekmezsek arkadaşım. Git bu videodan.
Hatta sana geçireceğim ben.
Bu videodan git Emir.
Ahmet atamazsın.
Atamayacak gol.
Tamam Ahmet ego yap.
Ahmet atabilirsin belki. Yok ya Ahmet atamaz. Arkadaşlar.
Ahmet ya gol atmalısın ya da dışarı atmalısın.
Aynen Ahmet. Seç birini.
Ben direği seçiyorum.
Yalnız ben sana öyle bir şey vermedim.
Bu direği kıracağız diyor. Ahmet bir şey söyleyecek mi?
Oh, Ahmet sakin ol.
Ahmet topu tutuyor. Ahmet.
Sıkıntı tutun ne? Tamam.
Sıkıntısın ne dedi? Vuracak. Geldi.
Dışarıda.
Yaklaştı. Geçirdi.
Tamam ego yapma.
Ben daha çok yaklaşmıştım. Ego yaptım. Ben daha çok yaklaşmıştım.
Al.
Abi benimki yaladı geçti ama ya. Evet Emir vurdu. Ya Emir sen bir daha vurma. Oğlum Emir kamera hemen falan çekiyor.
Kendi sorun var.
Bu arada demin çekti.
Evet bende sorun var. Sakin olun beyler.
Kamera hemen çektim. Emir bir gelsene. Gel bir gel.
Kamerayı niye sakin? Bak bu gol sizin için.
Evet gol dedi.
Gol değil direkt.
Gol dedi. Gol dedi. Gol bekliyoruz. Gol dedi. Bakın kale şurada.
Aa.
Gol mü atacağım?
Hayır direkt.
Gol dedi.
Tam direkten gol at o zaman. <laughs> Yeah değdi.
Değdirdi. Sayarız.
Vallahi bak annem bu.
Evet sıra bende. Arkadaşlar. Can gönder gelsin. Geldim zaten.
Ver kamerayı. Kamerayı ne yapıyorsun? Evet. Furkan vuracak.
Ben kendi topumu.
Furkan e, Hamit olduğu için
Arkadaşlar vuruyorum.
Atamayacak.
inşallah atamaz.
Ben ne dedim? Ben ne dedim? Atamayacak demedim mi?
Evet.
İmana gelirim ben bu yakınlıktan sonra.
Furkan Bey kamerayı ne demek istiyorsunuz?
Yaladı. İkinci kez hem de.
Hep de yalıyor ha. Al biraz da sen yala.
<laughs> İki kez yaladı geçti ya.
Yani
İki kez yaladı geçti. Bir türlü girmiyor. Evet Emir vuracak. Emir bir şey söylemek istiyor musun?
Nasıl bu ayakkabıyla vuruyor.
İstemedi. Evet Emir. Emir. Hamit'in kralı. Hamit de değil direkt Sabri.
Ben bana vuramam. İkiye iki maç yapacağım işte ya.
Arkadaşlar ben proyum ya sorun yok.
Tamam sus.
Bu ikisi burada.
Ego yap.
Ahmet getirdi topu buraya.
Ahmet atamayacak.
Ahmet atabilir mi?
Ahmet atamayacak.
Ahmet kameralara söylemek istediğim bir şey.
Atamayacak. Ahmet atamayacak.
Kameralara.
Rabona.
Rabona dedi evet. Alkış alalım bir tane. Ahmet alkışı yok.
Bir tane bak. İki tane değil, üç tane değil, tam bir tane.
Bir tane yeter.
Ahmet atamaz. Ben biliyorum.
Rabona dedi. Bakalım Rabona vuracak mı?
Futbola gidiyor ama. Ne oldu? Tükürme lan yere.
Ahmet Rabona dedi. Rabona dedi. Oo!
Wow.
<laughs> evet arkadaşlar. Helal olsun.
Rabona'ymış bizde. Bizde ne yapalım?
<laughs>
Rabona. Hayır.
Arkadaşlar.
Hayır ne yapalım?
Ben bunun altında kalmam.
Öyle. Git kendi topunu Böyle yapacağım.
Ben bunun altında kalmam.
Dur böyle. Ops.
La salak bende.
Sen de değil lan.
Sen onda. Git al şimdi.
Git al.
Furkan git al.
Sen git al.
Sikeceğim yap.
Abi gidiyor. Ne gülüyorsun lan?
Emir sıfır daha değil mi? Emir sıfır sen ne demek istiyorsun?
Nerede olsun ya?
Arkadaşlar en azından güzel bir Ya şu yan direkler de olsun böyle olmaz ama ya.
Daha sızlı arkadaşlar da al. Gel.
Yan direkler de olsun.
Hayır yani gerek yok.
En azından bu rezil vuruşumu görmeyeceğiz.
Ahmet çık oradan.
Crossfire challenge.
Vallahi bir dakika bir dakika vurma. Bu kendi...
Sıra Can'da. Can, Can. Bir vuruşu var. Can trivela vuracak.
Ya senin yüzünden ya sus ya. Travel diyor geri dön ya.
Ama ben Rabona ile vurdum. Havan kime?
Tamam artistlik yapma.
<laughs> ya kavga etmeyin lan.
İkinizi de ben döveceğim. Alt tarafı bir top Allah aşkına ya.
Yakınlaştırdım. Kavga.
Ya o tarafını yedi ya.
Ya şu pasa.
Hayır hayır boş ver.
Aynen abi. Çekil abi.
Bana ne?
Aynen lan.
Ver topu.
Vermiyorum lan çekil.
Ver topu.
Al sana topu.
Evet ne demek istiyorsun kameralara?
Atamayınca böyle arkadaşlar.
Arkadaş veletlik yapıyor. Git al bana ne?
Kendi topunaymış herkes hadi.
Gitsin al.
Herkes attığını alacak hadi doğru düzgün hadi.
Hadi
Herkes kendi topuna.
Oğlum
aynen hadi hadi.
Üç kere gidiyorum lan yeter.
herkes attığı topu alacak.
Ben de beş kere gidiyorum.
Tamam attığın gibi alacaksın hadi.
Üçüncüye gitmem aga beni ilgilendirmiyor.
Büyük iddia diyor ki sıçtan atamazsın bir daha arabanı diyor. Bana diyor.
Evet bir daha Ramona ile gitmeyecek.
Bana diyorsun.
Tamam lan sus.
Evet sana diyorum. Ego kasma.
Tamam hadi.
Hadi lan çalmaya gelin hadi.
<laughs> Tamam.
Çalıma gelin diyor.
Yakınlaştırdım ha. <laughs> Herkes Emir'i izle şu an.
Emir millet seni izliyor. Bence rezil olma gel şuraya.
Yakınlaştırdım. Zoomladım.
Çocuk rezil oluyor şu an. Rezil oldun rezil.
Emir'den sonra ben mi vuruyorum?
Topu gidecek Furkan alacak. Bana ne?
Yo.
Evet.
Beni ilgilendirmiyor ki.
Yine kendisi böyle bir şeyler yapıyor.
Arkadaşlar at, herkes kendi topuna diye iddia atıp sonra da veletleşen Emir'in dramı.
Yediremiyor.
Ahmet artık bu araya bir müzik koyarsın. Arkadaşlar velet istemiyorsanız bir like.
Ahmet işendi. Evet Ahmet işendi. Koyan müzik.
Velet istemiyorsanız bir like. Bravo.
Emir hadi herkes kendi...
Bana ne Furkan almadı?
Siktir lan iki kere gittim. İşte bak.
Bir üç diyor bir de iki diyor ya.
Ay yiyeceğim artık dayağımı ha.
Hadi git al hadi.
Bana sen gitsin. İki kere gittim. Üçüncüye gitmem aga beni ilgilendirmez.
Tut. Kamerayı tut.
Herkes kendi topuna demeyeceksin.
Ahmet sana Ahmet sana adam çıktı.
Tamam artık herkes attığını oluyor.
Hehe.
Tabii oğlum. O senin kaşar değil.
Gördük. Evet Emir videoda küfretmeye başladı çünkü yediremiyor artık. Arkadaşlar bir dahaki videoya velet istemiyorsanız bir like.
Yani Furkan istemiyorsanız bir ay atarsınız. Vurun. Bunu sansürleyin.
Sıra bende.
Yemeyeceğim ha. Nasıl söyledi bu?
Rabona!
Evet. Atamayacak ama olsun.
Ya Ahmet yeter.
Ego kasıyor. Söyledim. Söyledim. Söyledim.
Ahmet!
<laughs> Benim beri elden ele gidiyor. Oley! Evet Can da.
Helal sana.
Bundan sonra çift tane maç yapar.
Abi maç diyor ya.
Öyle yaptı. Tamam canla ben.
Hadi oğlum. Bana ne lan senle ben canla. Bu Furkan.
Ben eve gidiyorum oğlum videodan sonra. Saat kaç oldu?
Ya. Yapma lan.
Oğlum o kadar sert vurma lan.
Ahmet sana ne? Ben böyle atıyorum.
Yavaş vuracağım.
Böyle atıyor. Oho!
Ahmet için gel.
Sal.
O benim için. Al.
I am Pro Bey.
Arkadaş artık atmam lazım ya. Yeter.